Arkadaşım Emre ile bir öğrenci evi kiralamıştık. Her öğrenci evinde yaşandığı gibi ilk iki ayımız çok güzel geçti. Yedik, içtik, gezdik. Minik kavgalarımız da oldu. Gün geçtikçe Emre benden uzaklaşıyor. Ne zaman o bilgisayar başındayken yanına gitsem açtığı sekmeleri kapatıyor. Zaten her şeye gizli sekme ile giriyordu. Bir hafta boyunca bu böyle devam etti. Emre gizli sekmeden bir şeyler araştırıyor. Değişik değişik yıpranmış kitapları eve getiriyordu. Benim odam ile Emre'nin odası karşı karşıyaydı. Fakat aramızda salon var. Akşam evde televizyon izliyorken dairenin kapısı açıldı ve Emre eve geldi. Emre'nin kollarının arasında yine değişik kitaplar var. Hızlıca odasına geçti. Artık bu gizemli işleri beni germeye başladı. Emre ile odasından çıkar çıkmaz konuşacaktım. Saat akşam on oldu. Emre odasının kapısını açtı. Kapıyı açar açmaz donup kaldı. Emre, ne oldu gelsene dedim. Emre titreyerek ışığı aç dedi. Saçma sapan tavırlara giriyordu. Neyse, ışığı açtım. Emre geldi ve koltuğa oturdu. Senle bir şey konuşmam lazım dedim. Emre, ne oldu dedi ciddi bir şekilde. Bu ne gizlilik? Yok gizli sekmeden girmeler, değişik değişik kitaplar, selam vermeden eve girmek, odaya kendini kapatmak. Ne lan bu böyle dedim. Emre'nin ciddiyeti bir anda gitti ve bana gülerek üniversite için çalışıyorum kanka dedi. Tek çalışılır mı? Birlikte çalışalım. İzlediğin şeyler için gizli sekme kullanmana gerek yok. Belki bana da lazım olur dedim gülerek. Fakat gizli sekmeyi hiç de porno izlemek için kullanmıyordu. Emre bana odama girme, özel işlerim var dedi ve gitti. Saat gece iki olmuştu. Gözüme halen uyku girmemişti. Biraz daha televizyon izleyeyim diye odamın kapısını açtım. Bir baktım Emre'nin odasından dışarı loş bir ışık geliyordu. Elektrik gitti de mum yaktı sandım. Bir anda Emre'nin odasındaki o loş ışık kuvvetlenmiş. Emre ise bağırarak Türkçe olmayan şeyler söylüyordu. Odama tekrar girdim ve kapının arasından kafamı uzattım. Sanki içeride yangın var. Emre bağırmaya devam ediyordu ve bir anda kapısını açtı. O an saklandım. Emre yine Türkçe olmayan şeyler söyleyerek evde gezmeye başladı. Hızlıca yatağa girdim. Yorganımı çektim ve uyurmuş gibi yaptım. Emre benim odamın kapısını açtı.
Ama içeri girmedi. Sadece baktı. Sonrasında kendi odasına gitti. O gece rüyamda odamdaydım. Odamın kapısının önünde Emre'yi görüyordum. Ne konuşabiliyor ne hareket edebiliyordum. Emre'nin ise gözleri oyulmuştu. Bana bakıyor ve sadece gülüyordu. Evet, gördüğüm en kötü rüyaydı. Bana doğru yaklaşmaya başladı. Bağırarak uyandım. Emre koşarak odama girdi. Ben yatağımdan zıpladım ve Emre'ye baktım. Emre, kabus gördün galiba diyordu. Ulan dün gece ne yaptın lan? Şizofren misin sen? Diye bağırdım Emre'ye. Emre, ne diyorsun? Dün gece eve geldim. Ders çalıştım ve uyudum dedi. Bütün evi dolaştın. Odama bile girdin dedim. Rüyamda seni de gördüm. Odama giriyor ve bana bakıp gülüyordun dedim. Emre, kafanda kurguladığın şeyler bunlar dedi. Neyse ben çıkıyorum dedi ve evden gitti. İşte o bir fırsattı. Emre'nin odasına girip tüm kitaplarını alıp yakacaktım. Önce mutfağa gittim. Zaten kahvaltılık da bir şey kalmamıştı. Son kalan yumurtayı haşladım ve yedim. Baktım Emre halen gelmedi. Odasına girdim. Odası çok düzenliydi. Hızlıca dolabını açtım. Göze çarpan bir şey yoktu. Dolabının üstüne, yatağın altına, aklıma gelen her yere bakıyordum. İşte o anda yastığının altında yıpranmış bir kitap buldum. Oldukça eski bir kitaptı. Neyse, kitabı açtım. Beklediğim gibi kitaptaki yazı Arapçaya benziyordu. Şekiller vardı. Sağa sola yazılmış notlar vardı. Sayfaları hızlıca çevirdim ve yere bir not düştü. Notu aldım. O anda apartmanın kapı sesini duydum. Hızlıca kitabı yastığın altına koydum ve televizyonu açtım. Emre şiddetle kapıyı kıracak gibi içeriye girdi. Girer girmez bana neden odamı karıştırdın diye sordu. Nereden anladı? Daha eve gireli bir dakika olmamıştı. Emre, seni tanıyorum. Ne iş çevirdiğini merak ettim ve odana girdim dedim. Tehlikeli işlerle uğraşıyorsun dedim. Bana cebindeki notu ver dedi. Lan bu ne böyle? Eve kamera mı yerleştirdi bu herif? Cebimdeki notu çıkardım. Notu vermeden önce bu işlerle daha fazla uğraşmaya devam edersen evden çıkar giderim. Nereden bulaştın lan bu işlere? Bu akşam boyu odana gitmiyorsun. Film izleriz dedim. Emre notu aldı ve odasına gitti. Ben de odama gidip eşyalarımı toplamaya başladım. Çünkü cidden bu olay canımı sıkmaya başladı. Bir hafta içinde evi terk edecektim. Akşam Emre ile cips yiyip film izliyoruz. Emre, sana ne yaptığımı anlatacağım dedi. Ben de anlatacağına bu işleri bırak dedim. Emre, bırakmaya, kurtulmaya çalışıyorum ama olmuyor dedi. Ben nasıl başladın bu işlere diye sordum. Sadece meraktan, araştırarak başıma bu işleri açtım dedi. Beni de meraklandırmıştı.
En büyük hatamı yapıyordum. Tekrar Emre'ye güvenmeye başlamıştım. O gece olanlar, gizli işler ve kabustan sonra beni bile meraklandırmıştı. Emre bana ara sıra kontrolden çıkıyorum ve ne yaptığımı bilmiyorum dedi. Eğer öyleyse o akşam da ne yaptığını bilmiyordu. Artık Emre'nin ne yapacağı belli olmazdı. Ben taşınma fikrini kesinleştirdim. Ev her dakika daralıyordu. Azıcık hava alayım diye dışarı çıkacakken sakın çıkma dedi. Döndüm ve neden dermiş gibi yüzüne baktım. O anda hızlıca bir şeyler söylemeye başladı. O konuştukça odasındaki mumlar bir anda yandı. Hızla koşup yumruk attım. Yere düştü. Sonra biri onu hızlıca çekermiş gibi ayağa kalktı ve yakamdan tutup bilmediğim bir dilde bir şeyler söylemeye başladı ve yüzüme doğru üfledi. Emre bunları yaptıktan sonra bayıldı. Artık Emre umurumda değildi. Önce can, sonra canan. Hemen valize doldurduğum eşyaları aldım ve evden çıktım. Apartmandan çıkar çıkmaz iki tane köpek karşımdaydı. Simsiyahlardı. Apartmana geri girdim. Ne yapacağımı bilemedim. Köpekler öylece durmuş apartmanın içine bakarak hırlıyorlardı. Polisi aradım. Ne alaka polis diyeceksiniz. Aklıma bir tek bu yol gelmişti. Polis on beş dakika sonra apartmanın önüne geldi. Kapının önünde halen köpekleri görüyordum. Polise bir şey yapmıyorlardı. Daha doğrusu polisler köpekleri ya görmedi ya da bende bir anormallik vardı. Polislere köpekler yüzünden apartmandan çıkamadığımı söyledim. Polisler bana ortalıkta köpek falan olmadığını söyleyerek bunun suç olduğunu, bir daha böyle saçma şeyler için polisi meşgul etmemem gerektiğini söylediler. Bana deliymişim gibi davrandılar ve gittiler. Ne yapacağım diye düşünürken bir anda arkamdan Emre'nin geldiğini gördüm. Tüm bu işler Emre'nin yüzünden başıma açılmıştı ama bana belki ileride yardımcı olabilirdi. Emre'ye dönüp nasıl kurtulacağım dedim. Emre kendine gelmişti fakat korkarak sana büyü yaptılar dedi. Kim dedim. Bana musallat olanlar dedi. Nasıl kurtulacağım diye sorunca bana bu çok tehlikeli bir büyü. Bana musallat olanları başkasına göndermeliyiz dedi. Ona güvenmek istemiyordum ama son kez güvenmeyi seçtim. O gece tekrar eve gittik. Emre bu gece bu işi bitireceğini ve eski hayatımıza geri döneceğimizi söyledi. Ona inandım. O gece gözüme uyku girmiyordu. Gece iki gibi uyumuşum. Sabah uyandığımda kalkıp dışarıdan kahvaltılık bir şeyler aldım. Kahvaltı hazırlayıp Emre'ye seslendim. Fakat cevap vermedi.
Bir iki kez daha seslendikten sonra odasına girdim. O an hayatımdaki en büyük şoku yaşadım. Emre yatakta değil, yerde yatıyordu. Bir çember çizmiş ve ortasında boylu boyunca uzanmış yatıyordu. Suratı mosmor ve gözleri açıktı. Gözlerinin siyahlığı kaybolmuş. İlk şoku üzerimden attıktan sonra polisi aradım. Uzun sorgular ve gerekli işlemleri hallettikten sonra o dönem okulumu dondurdum. Ailemin yanına gittim. Yaşadığım bu olaydan sonra ailemin yanında bir süre bu olayı kafamdan atmaya çalıştım. Daha sonra bulunduğum ilde bir okula başladım ve mezun oldum. Bu olayı hiç unutamadım. Daha sonra öğrendiğimde Emre'nin kalp krizinden öldüğünü öğrendim. Bazı konular vardır, bilinmemesi, öğrenilmemesi gereken. Emre de üstüne vazife olmayan işlere kalkıştı ve sonu kötü oldu. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.